Ben buradayım Ömer abi, seni bekliyorum.
Hadi çabuk.
Abi yoruldum ya.
Az ye biraz. Kımıldayacak halin kalmadı.
Aa, önümüzde araba var abi.
Görüyoruz herhalde.
Anahtar yok abi.
Böyle armut gibi duracağına git şu kahyayı bul.
Ama çok sinirlisin abi, ayıp oluyor yani ha.
Cevap verme. Söylediğimi yap. Hadi.
Kahya efendi şu arabayı çeker misin?
Ha, çekemem.
Ne demek çekemem?
Anahtarı yoktu ondan.
Ha. Abi arabayı çekemezmiş.
Ne?
Ya.
Çekil ya. Çeksene kardeşim şu arabayı.
Anahtar yok dedik ya. Sahibi gelir birazdan. Bekleyiverin.
Şu arabayı çek. Sakın cevap verme. Dediğimi yap.
Ben olsam yapardım, hiç acımaz.
Hadi be çabuk çekin şunu. Eğer bu çocuğu kaçırırsak bunun hesabını sorarım sana, bilmiş ol.
Benim suçum ne abicim?
Suçun bu otopark. Sen getirdin bizi buraya.
Arabayı çekiyorlar işte. Rahat ol biraz.
Senin gibi rahat olayım değil mi? Geniş adam.
Evet. Aynen öyle abi.
Git yardım et şunlara.
Abi çekiyorlar işte. Ne?
Cevap verme bana.
Tamam abicim, tamam abicim. Bak silahla oyun olmaz ona göre.
Uzatma. Hadi.
Canım yanıyor.
Tamam oğlum. Şimdi geçecek. Bunu da sürdük mü mikrop kapmaz inşallah. Ama bir daha oyun oynarken dikkatli ol. Böyle kendine zarar verme.
Olur anneciğim.
Ne oldu Yusuf? Niye öyle gülümsüyorsun?
Yaralanan benim ama sanki senin canın daha çok acıyor anne.
Acır tabii. Acımaz mı? Sen benim canım gibisin.
Her anne senin gibi midir anneciğim?
Tabii. Bütün anne babalar aynıdır. Çocuğunun çektiği acının aynını onlar da yaşar. Kendilerini ihmal ederler ama çocukları için her şeyi yaparlar. Bu Allah'ın bir lütfu Yusuf. Çocuklar için de, büyükler için de.
Ama artık benim için acı çekme anne. Ben kocaman adam oldum.
<laughs> Canım benim. Kaç yaşına gelirsen gel, sen evlat olarak kalacaksın, ben de anne. Allah, anne babaların yüreğine öyle bir sevgi vermiş ki, ne eksilir ne tükenir. Zaten kaynak o olunca hiç sonu gelir mi?
Anneciğim benim.
Canım benim. <laughs>
Sizin de canınız acıyor değil mi Adnan amca?
Efendim Yusuf? Anlamadım.
Siz de Ömer abiyle aynı acıyı çekiyorsunuz değil mi Adnan amca?
Öyle. Sanki ben de Ömer'le ameliyat oluyorum.
Biliyorum, insanın evladı canı gibi olurmuş.
Bunu da mı annen öğretti sana?
Evet Adnan amca.
Aslında bugün avukatıma götürecektim seni. Sana soracakları vardı. Sonra da anneni bulmak için bir ekip tutacaktım. Ama bu kaza yüzünden olmadı. Şanssızlık işte.
Ne yapalım? Bir sebebi vardır elbet. Hem ben biraz daha beklerim. Önce Ömer abi iyileşsin.
Sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Bu iyi niyetin ümit ederim karşılıksız kalmaz. Hele bunda benim de bir payım olursa dünyalar benim olur.
Annemi bulursanız dünyalar asıl benim olur Adnan amca.
Daha hayatının baharında bu illete nasıl bulaşmış acaba?
Bak kaptan. Bu yaştakiler arkadaşlarına, etrafına çok özenir. Bir de üstüne ailenin ilgisizliği eklenince durum felaket oluyor işte.
Ah, benim içimde hala bir şüphe var. Günahını almayalım Paşa Bey. Belki kız gerçekten hastaydı.
Bu hapı ben iyi tanırım Feride Hanım.
Siz doktor olmadığınıza göre nereden bileceksiniz bu hapların ne olduğunu?
Paşa bilir Ferize Hanım. Hı?
Ama bildiği ilaçla bunu karıştırmış olabilir.
Hiç olmaz Feride Hanım. Ben Beyoğlu'nun da Kasımpaşa'nın da kaldırımlarını çiğnemiş adamım.
Biliyoruz paşa, biliyoruz. Biliyoruz.
Bak, bir gece Beyoğlu'nun arka sokaklarını voltalıyordum. Bir sokağa girdim. Sokak zifiri karanlık. Hani görsen daha elektrik bile icat edilmemiş sanırsın.
Tamam, tamam, tamam.
Tam...
Bu hikayede mutlaka dinlemişizdir Paşa Bey. Konuyu dağıtmayalım.
Aman aman dağıtmayalım. Nereye dağılacaksa.
Arkadaşlar, ilaçtan Paşa Bey, ilaçtan.
Neden bahsediyorduk? Ha! Evet ya. Ben bunun zehir olduğundan eminim.
Ben de diyorum ki belki de benzetiyorsunuz.
E canım niye benzeteyim?
Seneler geçiyor Paşa Bey.
O geçen sizin seneleriniz Feride Hanım. Yaşım ilerledi ama hafızam hala iyi.
Arkadaşlar, lütfen tartışmayalım.
Tartışan Paşa Bey. Kendisi çok inatçı.
Asıl inatçı olan sizsiniz Feride Hanım. Ama ben de öyle. Ben size bu ilacın o ilaç olduğunu ispat edeceğim.
Nasıl yapacaksınız Paşa Bey?
Bu işi eczacı Murat çözer.
Eczacı Murat mı?
Evet.
Bak bu güzel fikir. Buyurun gidelim Paşa Bey.
Aman efendim, aman Feride Hanım, buyurun gidelim. Buyurun. Buyurun hanımefendi.
Çocuk bunlar ya, çocuk.
Buyursunlar. Siz önden buyurun. Kapıyı açayım. Buyurun Feride Hanım. Gelin kaptan siz de.
Çekilin, açılın be!
Abi bir dakika yavaş ya, kaza yapacağız.
Sen de kanı gibi gitme, bas şu gaza!
Bak sürat felaket getirir.
Senin felaketin o çocuk elimizden kaçarsa başlayacak. Ya bana bak, ya bas şu gaza ya da ben senin gırtlağına basacağım ha!
Tamam abicim tamam, hızlanıyorum. O çocuğu bulmadan rahat huzur yok bize.
Aferin sana, hadi bas gaza!
Allah'ım Ömer abi iyileşsin lütfen. Adnan amcanın ne kadar üzüldüğünü biliyorsun. Eğer Ömer abi iyileşirse ne kadar sevineceğini de bilirsin. Benle Piraye teyze de çok sevineceğiz. Ne olur hepimizi sevindir.
Yusuf, sen ne yapıyorsun?
Dua ediyorum Adnan amca. Şimdi tam zamanı değil mi?
Canım benim. Ameliyat başarılı geçti değil mi?
Gerekli bilgiyi doktor bey verecek size.
Peki ne zaman uyanacak Ömer abi?
Birazdan kendine gelir.
Ömer abi nereye götürüyorlar?
Herhalde odasına. Oh, çok şükür küçük bey kurtuldu.
Ömer abi kurtuldu. Dualarımı kabul ettin. İsteseydin etmezdin. Çok teşekkür ederim Allah'ım.
Siz niye süzüp duruyorsunuz Murat Bey?
Bu ilacı nereden bulduğunuzu öğrenebilir miyim Ferize Hanım?
Orasını karıştırmasak Murat Bey.
Karıştırmam gerekiyor. Çünkü bu bir uyuşturucu. Üstelik satışı da yasak Paşa Bey.
Ya öyle mi?
Ya öyle mi? Allah Allah! Ne garip. Hiç de benzemiyordu.
Satışı yasak olduğuna göre bu çok tehlikeli bir ilaç olmalı.
Öyle. Ama bulup buluşturup gençleri zehirliyorlar işte.
Aa.
Resmen adam öldürüyorlar ya.
Hem de işkence yapa yapa. Buna alışan birinin sonu hiç iyi olmaz.
Vah vah.
Çok iyi anlıyorum Murat Bey. Sağ olun.
Hanım.
Ya illaki bu kızcağıza yardım etmemiz lazım.
İyi de nasıl yapacağız bunu?
Gidip ailesiyle konuşalım kaptan.
Ne diyeceğiz? Kapıyı çalıp da pat diye söylenmez ki böyle şeyler.
Olmaz tabii.
Ya bir denesek ne olur ya?
Olmaz olmaz. Ah.
Yani Ömer abi uyanınca bizleri görebilecek mi doktor amca?
İnşallah öyle olur oğlum.
Ömer abi görecek, ben biliyorum.
Sen biliyorsan mesele yok. Ömer için bazı ilaçlar temin etmem gerekiyor. Yine geleceğim.
İnşallah görecek. Özlediği her şeyi görecek Ömer abi.
Sana inanmadan edemiyorum Yusuf. O kadar içten söylüyorsun ki.
Çünkü ben zaten inanıyorum.
Ömer ameliyata girerken sen ne demiştin Yusuf? Her şeyin bir sebebi var. Sonra?
Sebebinde yaradanı varmış.
Tabii bunu da annen öğretmişti sana değil mi?
Evet Adnan amca.
O kaza olmasa, Ömer merdivenlerden düşmese belki de biz burada olmayacaktık. Bu umut da doğmayacaktı. Annen sana çok doğru bir şey öğretmiş Yusuf.
Of, çok geç kaldık çok. Yine kaçırdık çocuğu. Hadi çabuk git biraz hadi.
Hastane buralarda bir yerlerde olmalı. Hızlı gidip hastaneyi kaçırmayalım diyorum.
Bir de şoförüm diye geçinirsin be kabiliyetsiz herif.
Ya abi sen de hırsını benden alıyorsun ya.
Ya sus fazla konuşma hadi. Aha işte bak hastane. Orası olmalı. Hadi çabuk çabuk. Dön şuradan. İnsin arabadan.
Abi şunu park edip geleyim hemen.
Şimdi kurallara uymanın sırası mı be? Salak.
Ne oldu Yusuf?
Bilmem, birden içim çok fena sıkıldı Piraye teyze.
Ömer'in halindendir Yusuf. Hepimiz senin gibiyiz.
Ömer abiye üzülüyorum ama içimdeki sıkıntı başka türlü. Sebebini bilmiyorum Piraye teyze.
Ben biliyorum, acıktın sen. İçin kazınıyor, haklısın. Saatlerdir aç açına oturuyorsun. Dur ben bir şeyler söyleyeyim. Adnan...
Ben de geleyim mi Piraye teyze?
Sen Adnan Bey'i yalnız bırakma Yusuf.
Peki Piraye teyze.
Nejat abi.
Sen mi aradın beni ha? Kaçak çocuğu sen mi gördün?
Evet Nejat abi.
Park ettim abi. Oh.
Tamam. Şimdi nerede bu çocuk söyle bakalım.
Hastanede Nejat abi, burada gördüm onu.
Onu anladık da hastanede nerede?
Evet ya. Hoca hastane nerede bu çocuk?
Sus da söylesin çocuk.
Ah.
Acil servisin önünde gördüm. Yanında bir kadın bir de adam vardı.
İyi de acil servis nerede?
Şurada koridoru dönünce ama...
Hani nerede?
Abi dinlemedin ki beni. Sana telefon edip döndüğümde çocuk yoktu.
Hayda. Şimdi boşuna mı geldik buraya? Ah.
Bir sus be. Sus da meseleyi anlayalım. Oğlum bu durumda ben boşuna mı geldim?
Öyle oluyor herhalde. Tamam sustum.
Niye tekrar aramadın beni?
Burada yoktular ama hastaneden de çıkmadı o çocuk.
Nereden biliyorsun?
Gireni de çıkanı da takip ettim. O çocuk bu hastanede hala.
Eminsin öyle mi?
Evet Nejat abi.
Burada ama nerede? Hoca hastanede nasıl bulacağız şimdi?
Her kapıyı açacağız. Her yere gireceğiz. Hastanenin altın üstüne getirip yakalayacağız o çocuğu.
Uf. Canın sıkıldıysa çık bahçede dolaş biraz Yusuf. Hava alırsın.
Ömer abinin yanından ayrılmak istemiyorum Adnan amca.
Ömer, oğlum. Ömer.
Ömer abinin canı acıyor galiba.
Uyanırken böyle olur.
Baba.
Sen peşimden gelme. Git kapıyı tut. Çocuk çıkarsa haberim olsun, tamam mı?
Olur Nejat abi.
Hadi hadi. Sen niye peşimdesin ya?
Çocuğu arıyoruz ya abi.
Yapma ya.
Evet.
Ciddi misin?
Hı, evet.
Aptal herif. Beni takip edeceğine gidip başka yerde arasana çocuğu.
İyi fikir abi.
Ha. Yürü hadi.
Ömer, ben buradayım.
Ben de buradayım Ömer abi.
Baba, ben hiç iyi değilim.
İyileşeceksin Ömer. Biraz daha dayan. Şimdi doktoru çağıracağım.
Siz burada Ömer abinin yanında kalın Adnan amca. Ben doktor amcaya haber veririm.
Doktor Murat'ı bulabilir misin peki?
Bulurum tabii. Hemen getiririm, merak etmeyin. Affedersiniz.
Buyurun.
Ben Doktor Murat amcayı arıyorum.
Laboratuvara inmişti. Neden aramıştın?
Ömer abinin canı çok acıyor, uyanıyor da.
Ben hemen haber veririm ona.
Siz Ömer abiye baksanız belki yardımınız dokunur. Ben doktor amcayı bulurum. Nerede demiştiniz?
İyi peki. Doktor bey laboratuvarda.
Orası neresi?
Yusuf! Burada ne arıyorsun Yusuf?
Ömer abi uyanıyor da ama canı çok yanıyor. Ben de doktor amcayı bulmaya geldim.
Koca hastanede doktor beyi nasıl bulacaksın?
Nerede olduğunu biliyorum.
Tamam tamam, anladım ben. Gel, şurada olmalı.
Buyurun. Ne istemiştiniz?
Yok bir şey.
Sana yardım edeyim mi Yusuf?
Ben kocaman çocuğum Piraye teyze. Kendim çıkarım.
Acele etme, soluk al biraz. Senin küçücük canın var.
Nerede bu çocuk ya?
O kötü adam.
<laughs> Sen gereğinden fazla sıçradın çekirge. Boşuna kaçma bücür.
Dikkat et be kardeşim.
Çekilsenize kardeşim. Bırakın.
Ne yapıyorsun sen kardeşim?
Sen ne biçim davranıyorsun kardeşim? Çekil önümden be.
Allah Allah.
Yine kaçtı.
Ne yapıyorsun?
O da burada.
İşte orada. Daha kaçıyor, kaçma. Kaç, Vurma kadın be.
Ay kör müsün Ne yapıyorsun ya?
İyi de nerede bu?
Şu ilerideki arabanın arkasına saklandı Nejat abi. İşte orada.
Eyvah, geliyorlar.
İnanamıyorum ya. Yine kaçırdık çocuğu.
<laughs> Abi nereye kaçacak ki? Abi içimden bir ses. Diyor ki...
Ne? Ne diyor içindeki ses ha? Ne diyor ha? Burada bir yerde mi diyor ha?
Evet abi nereden bildin?
O çocuğu bulamazsak eğer içindeki sesi de boğarım, seni de boğarım ha. Tamam mı? Ha?
İyi fikir abi.
Allah'ım.
Kurtuldum. Artık bulamazlar beni.
Elinize sağlık Feride Hanım. Bu soğukta çok iyi geldi.
Afiyet olsun. Allah olmayanlara da versin.
Amin. Ne yapacağımıza hala karar veremedik kaptan.
Kızın ailesiyle konuşmaktan başka çare gelmiyor aklıma.
İyi de nasıl söyleyeceğiz? Hem bizi görecek kız. Ailesinin önünde nasıl yüzüne vurur suçunu?
İşin o tarafı da var tabii. Kızı küçük düşürmemek gerek.
Doğru. Hem kızın tepkisi ne olur bilinmez. Bakarsın tamamen ters teper. Kaş yaparken göz çıkarmayalım.
Ha? Ya.
Başka bir yol buluruz.
Evini bildiğimize göre kapıcıdan ailesinin ne zaman geleceğini sorup öğreniriz. Kapıda bekler konuşuruz.
Aa, sokak ortasında insanlara fenalık geçirteceksiniz Paşa Bey.
Ne yapacağız peki?
Sen git kapıcıdan kızın annesinin nerede çalıştığını öğren.
Doğru ya. Oraya gidip konuşalım.
Ya çok iyi fikir ya. Ben de onu söylemek istemiştim zaten. Ben gidiyorum.
Merhaba.
Aa Filiz, burada ne arıyorsun?
Sizi görmeye geldim.
Aa iyi yaptın. Gel kızım gel. Buyur. Buyur buyur. Bakın kim geldi. Misafirimiz var. Bak biz de yeni çay demlemiştik.
Biz değil, ben demlemiştim. Dur hemen.
Bana ilacımı verin.
Aa, burası eczane mi be kızım?
Cebimdeydi diyorum, burada düştü.
Biraz sakin ol kızım, böyle bağırmak yakışıyor mu sana?
İlacımı saklıyorsunuz, biliyorum.
Aa, güzel kızım. Gel bir otur şöyle. Biraz kendine gel ha.
Çekilin, rahat bırakın beni.
Rahat dur. Rahat dur. Bu nasıl bir ilaçtır ki? Seni bu hale getirdi ha? Cevap ver.
Sana ne benim ilacımdan?
Ay Paşa Bey kendine gel.
Güzel kızım, galiba senin yardıma ihtiyacın var. Haksız mıyım?
Sen kendine yardım et. Yaşlılığına bir çare bulursun belki.
Dur.
Çek elini üstümden.
Dur be kızım dur. Nereye gidiyorsun? Dur. Gel buraya.
Dur dur gitme.
Gel dedim sana. Filiz gel buraya.
Çağının sonu biliyorum.
Üstüme iyilik sağlık. Terbiyeli efendi bir kızdı. Ne oldu buna?
Birden tuhaflaştı. Bambaşka biri oldu sanki.
İlaç bulamazsa daha da beter olacak bu kız.
Kriz geçiriyor sanki. Halini görünce bizim bu kıza yardım etmemiz çok zor.
Zor ama başka çaremiz yok. Bir şeyler yapmamız gerek. Boş duracak değiliz ya.
Evet ya. Madem biz doğru olanın ne olduğunu biliyoruz, demek ki böyle durmaya da hakkımız yok.
Senin ne işin var orada?
Hiç amca.
Hala konuşuyorsun. Hadi git yürü. Bu yaşta hırsızlığa mı alıştın?
Ben hırsız değilim amca.
Bak bir de hala konuşuyorsun. Yürü bakayım. Hala duruyorsun. Yürü.
Neredeyim ben? Abla.
Ne var? Ne istiyorsun?
Ben neredeyim? Kayboldum da.
Bana ne? Git hadi evine.
Ama kayboldum diyorum abla.
Hadi git. Bir de seninle uğraşmayayım şimdi.
Şimdi gene kızacak bana.